Selamünaleyküm ve rahmetullah. Kıymetli dostlar, bugün iki Ocak iki bin yirmi dört Vuslat Derneği olarak ikinci kez Mısır'dayız. Hamdolsun ilk gönderdiğimiz yardım kafilesi Gazze'li kardeşlerimize teslim edildi, dağıtımları yapıldı. Tabii bölgede ihtiyaç ve insani kriz tahayyül ettiğimizden çok daha fazla. Biz de Vuslat Derneği olarak her daim Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmak ve acılarını bir nebze olsun hafifletmek niyetiyle tekrardan Mısır'a geldik. İkinci yardım konvoyumuzda gıda kumanyası ve temizlik malzemeleri göndereceğiz inşallah. Gazze'li kardeşlerimize göndereceğimiz gıda kumanyası toplamda yirmi adet üründen oluşmaktadır. Ee, un, sıvı yağ, süt, hurma, mercimek, salça, tuz, şeker, çeşitli konserveler, beyaz peynir, çay, kahve, helva gibi ürünlerden oluşmaktadır. Hijyen paketi toplamda on beş adet farklı üründen oluşmaktadır. Şampuan, el sabunu, sıvı sabun, diş macunu, diş fırçası, jilet ve çeşitli temizlik malzemelerini içermektedir. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Allah'a emanet. Selamun Aleyküm.
Vuslat. Kavuşmak ne güzel.